Hiç düşündün mü? Sürekli mutluluk arayışının aslında senin büyüklüğünün önündeki en büyük engel olabileceğini? Ya sana, olağanüstü bir hayata giden yolun tam da bu mutluluk idealinden vazgeçtiğin anda başladığını söylesem? Aynen öyle. Alman filozof Nietzsche, mutluluk arayışının ölümcül bir hata olduğuna inanıyordu. Ona göre bu, sadece bir yaşam tarzı seçimi değil, insanı gerçek potansiyeline ulaşmaktan alıkoyan görünmez bir hapishaneydi. Nietzsche mutluluğa karşı değildi. Mutluluğu, insanın gerçekten önemli olana kendini adadığında doğal olarak ortaya çıkan bir şey olarak görüyordu. Sorun, insanların boş bir mutluluğun, anlık ve rahat bir zevkin peşinden koşmalarıydı. Peki, bu gerçekten görkemli bir yaşam sürmek için yeterli mi? Nietzsche'ye göre gerçek büyüklüğün yolu mutluluk değil, güç arayışından geçerdi. Buradaki güç, başkalarını yönetmek değil, içsel bir güç, insanın kendi sınırlarını aşmasını ve kendi gerçekliğini dönüştürmesini sağlayan yaşamsal bir itkidir. Bugün neden mutluluk değil de güç arayışının olağanüstü bir hayata ulaşmanın gerçek yolu olduğunu birlikte anlayacağız. Friedrich Nietzsche, on dokuzuncu yüzyılın Alman filozofu, felsefe tarihinin en kışkırtıcı ve cesur zihinlerinden biriydi. Onun fikirleri, rahatsızlığa davet eden, hayat, ahlak ve insan varoluşu üzerine derinlemesine düşünmeyi teşvik eden bir çağrıdır. Geleneksel değerleri sorguladı, dinleri, Batı ahlakını ve yaşamın önceden belirlenmiş bir anlamı olduğu fikrini sert bir şekilde eleştirdi. Nietzsche'ye göre insan bu tür bağlardan kurtulmalı ve kendi yolunu bulmalıydı. Onun güç istenci dediği şey aracılığıyla büyümeye, genişlemeye ve kendimizi aşmaya iten yaşamsal bir güç. Nietzsche için dinlerin ve toplumun öğrettiği şekilde pasif bir mutluluk arayışı insanı küçülten bir tuzaktı. Ona göre mutluluk, doğrudan peşinden koşulacak bir şey değil. Hayatın gerçek arayışının, büyüklük arayışının yan ürünüdür. Güç istenci, sadece başkaları üzerinde güç sahibi olma arzusu değildir. Aynı zamanda kendini gerçekleştirme ve sürekli kendini aşma gücüdür. Nietzsche'nin temel fikri şudur. Hayatın kendiliğinden bir anlamı yoktur ve onu şekillendirmek bizim irademize bağlıdır. Ona göre büyüklük, acıyı dönüştürerek onu daha yüce bir güce çevirebilme yeteneğinde yatar. Mutluluk, basit bir kelime ama beklentilerle dolu. Birçok insan için hayatın nihai amacı bu. Peki, mutluluk gerçekten nedir? Nietzsche, bu arayışı bir yanılsama olarak görüyordu. Çoğu insanın anladığı şekliyle mutluluk, haz, konfor ve acının yokluğu ile eşdeğerdir.
Geçici bir mutluluktur bu, kolayca kaybedilebilir ve dış koşullara bağlıdır. Ancak anlık zevk peşinde koşulan bu tür bir mutluluk gerçekten peşinden gidilmeye değer mi Nietzsche? Bu mutluluk anlayışının sınırlı ve küçük olduğunu, adeta özgürlük kılığına girmiş bir hapishane olduğunu düşünüyordu. Ona göre mutluluğun peşinden koşan insanlar bu fikrin köleleri haline geliyordu. Evet, köleler. Çünkü aradıkları mutluluk, dış dünyayı kontrol etmeye bağlı pasif bir mutluluktu. Sürekli konfor ve haz peşinde koşmak, mücadele ve gerçek tatmin içermeyen bir hayat yaratır. Nietzsche bize şu soruyu sorduruyor. Sadece haz peşinde koşarken gerçekten kim oluyorsun? Gerçek büyüklük bu yolda değil, engelleri aşarak ve zorluklar aracılığıyla içsel gücü geliştirerek bulunur. Bunu daha iyi anlamak için basit bir örnek verelim. Hayatını sadece konfor, yemek ve güvenlik arayarak geçiren bir koyun hayal et. Şimdi de sürekli egemenlik ve zafer arayan, hayatın zorluklarıyla yüzleşen bir aslan düşün. Hangisi gerçek büyüklüğü temsil ediyor? Hangisi gerçekte daha özgür? Tabii ki aslan. Aslan, zevk arayışının kölesi değildir. Gücünden, fethetme yeteneğinden tanımlanır. Nietzsche, bize koyunlar gibi değil, aslanlar gibi yaşamamızı öğütlerdi. Nietzsche, güçten bahsettiğinde, çoğumuzun servet, statü veya başkaları üzerinde kontrol ile ilişkilendirdiği güçten söz etmiyordu. Nietzsche için güç, çok daha derin ve kişisel bir şeydi. O, güç istencini bizi büyümeye, kendimizi aşmaya ve çevremizdeki gerçekliği şekillendirmeye iten yaşamsal bir güç olarak tanımlıyordu. Bu, başkalarını yönetmekle ilgili değil, kendini gerçekleştirmek ve sürekli kendi sınırlarını zorlayarak genişlemekle ilgiliydi. Güç istenci, sadece fiziksel kuvvet ya da maddi başarı arzusu değildir. Sürekli bir evrim ve dönüşüm arayışıdır. Bu güç, mevcut düzene meydan okuyan eylemlerde, gelenekseli aşan yaratıcı süreçlerde ve risk almayı ve büyümeyi gerektiren kararlarda kendini gösterir. Nietzsche, insanın yalnızca reaktif bir varlık olmadığını düşünüyordu. İnsan, bir yaratıcının ta kendisidir. Yeni ufuklar aramalı, sürekli kendini aşmalıdır. Bunun güzel bir örneği sanat ve yaratıcılıkta görülür. Bir sanatçı bir başyapıt yarattığında yalnızca mevcut olanı tekrar etmez. Yeni bir şey yaratır, geleneklere meydan okur ve sıradanlığın ötesine geçer. Aynı şekilde insanlara ilham veren ve onları yönlendiren bir lider, bunu kontrol etmek için değil, kaosun içinde yeni yollar açabildiği ve yeni olasılıkları keşfedebildiği için yapar.
Nietzsche'nin gücü tam da budur. Sürekli dönüşüme, özgünlük arayışına ve farklı olma cesaretine dayanan bir güç. Mutluluk, herkesin arzuladığı ama çoğu insanın nasıl ulaşacağını bilmediği kelime. Nietzsche, gerçek mutluluğun doğrudan peşinden gidilmesi gereken bir şey olmadığını, aksine mücadele, büyüme ve kendini aşmanın bir yan ürünü olduğunu düşünüyordu. İnsanların genellikle peşinde koştuğu mutluluk, anlık haz ve konfora dayalı olan, geçicidir. Sağlam bir temeli yoktur. Ancak daha derin bir mutluluk vardır. Zaferle, daha güçlü ve daha özgün birine dönüşmenin verdiği hisle gelen bir sevinç. Nietzsche'nin düşüncesi nettir. Mutluluk, gücün arttığı hissidir. Yani doğrudan mutluluğu aramak değil, ondan daha büyük bir şeyi, büyüme ve evrim geçirme gücünü aramak gerekir. Ona göre gerçek mutluluk acı ve çabanın ardından gelir. Kendini zorladığında, engelleri aşmak için çabaladığında, mutluluk bu sürecin doğal bir sonucu olarak ortaya çıkar. Zor bir beceriyi öğrenmek gibi düşün. Başlangıçta yol zordur, hayal kırıklıkları ve güçlüklerle doludur. Ama zorlukları aştıkça gurur ve tatmin hissi doğmaya başlar. İşte bu mutluluk, anlık haz arayışından doğan mutluluktan farklıdır. Bu, gerçek gücün, yani kendini aşmanın getirdiği mutluluktur. Nietzsche bunu şöyle ifade etmiştir. Mutluluk, gücün arttığı hissidir. Bu, gerçek neşenin bir önceki halimizden daha üstün bir varoluş seviyesine ulaştığımızı hissettiğimizde geldiği anlamına gelir. Başarılarımızın ve çabalarımızın bizi daha yüksek bir yaşama taşıdığını hissettiğimizde. Bu tür bir mutluluk belki kısa sürer, ancak yüzeysel hayatta aradığımız kolay mutluluktan çok daha anlamlı ve kalıcıdır. Artık Nietzsche'nin güç hakkında bize ne öğrettiğini anladığımıza göre önemli bir adım atabiliriz. Bu fikirleri günlük hayatımıza nasıl uygulayabiliriz? Boş mutluluk arayışından nasıl vazgeçip bizi büyüklüğe taşıyacak dönüştürücü gücün peşinden gidebiliriz? İlk adım basit ama güçlü, zevk değil, zorluklar belirle. Nietzsche'ye göre insan kendisini anlık arzularıyla değil, aşabildiği engellerle tanımlamalıdır. Zevk arayışı bizi çoğu zaman kolay ve rahat seçimlere sürükler. Oysa zorluklar, gerçek büyümenin katalizörleridir. Bizi konfor alanımızdan çıkmaya ve kendi sınırlarımızla yüzleşmeye zorlarlar. Zorlukları belirlediğimizde, daha güçlü ve daha yetkin birine dönüşmek için bir yol açmış oluruz. İkinci adım, rahatsızlığı sürecin doğal bir parçası olarak kabul etmektir. Acıdan her koşulda kaçınmayı öğreten bir toplumda Nietzsche bizi rahatsızlığı güçlü bir araç olarak görmeye davet eder. Engellerden kaçmak yerine onlarla doğrudan yüzleşmeli ve bu zorlu deneyimlerin bizi şekillendirdiğini, büyüttüğünü bilmeliyiz. Rahatsızlık, gücün dövüldüğü okuldur.
Acı olmadan evrim olmaz, çaba olmadan zafer olmaz. Üçüncü adım ise engelleri güçlenme fırsatları olarak görmektir. Karşımıza çıkan her zorluğu bir şikayet konusu yapmak yerine, onları gelişim fırsatları olarak değerlendirmeliyiz. Her problem, her zorluk, onu aşmak için güç istencimizi kullanabileceğimiz bir şanstır. Bakış açımızı değiştirdiğimizde engeller korkulacak şeyler olmaktan çıkar. Öğrenmenin ve evrimin kaynakları haline gelirler. Bunu günlük hayatına uygulamak için pratik öneriler, küçük günlük meydan okumalarla başla. Seni konfor alanından çıkaracak küçük hedefler koy. Yeni bir beceri öğrenmek, bir korkunun üstüne gitmek veya uzun zamandır ertelediğin bir projeye başlamak gibi. Anahtar kelime şudur: başlamak. Gönüllü büyüme, küçük ama tutarlı adımlarla oluşur ve sonunda seni dönüştüren bir yol haline gelir. Bu yolculuk boyunca Nietzsche'nin bize önerdiği yüzeysel mutluluk ile dönüştürücü güç arasındaki farkı keşfettik. Toplumun genellikle tanımladığı mutluluk, küçük, geçici ve sınırlıdır. Konfora ve acının yokluğuna dayanan anlık bir hazdır. Ama güç, işte o gerçekten büyüktür. Sürekli kendini aşmanın, mücadelenin ve büyümenin doğurduğu güç. Kendi sınırlarımızın ötesine geçme iradesinden doğan güç. Bu güç muazzamdır ve hayatımızda gerçekten büyük bir şeye ulaşmamızı sağlar. Nietzsche, bizi pasif mutluluk arayışını terk etmeye ve gerçekten önemli olana odaklanmaya çağırır. Kendi hayatımızı şekillendirme gücüne, kendi hedeflerimizi fethetme gücüne, gerçekten özgün olma gücüne. O bize şöyle der: mutluluğun peşinden koşmayı bırak, mutluluğun senin peşinden koşmak zorunda kalacağı biri ol. Çünkü büyüklüğe ulaştığında mutluluk bir yan ürün olarak gelir. Artık peşinden koştuğun bir şey değildir. Dolu dolu, amaçlı, zorluklarla ve zaferlerle dolu bir hayat yaşadığında doğal olarak ortaya çıkar. Şimdi seçim senin ellerinde. Geçici ve yüzeysel bir mutluluğun peşinden koşmaya devam mı edeceksin? Yoksa hayatını içeriden dışarıya dönüştürecek gerçek gücün peşinden mi gideceksin? Gerçek büyüklük daha zor ama aynı zamanda en tatmin edici yolu seçmeye cesareti olanlara gelir. Mutluluk da gelir ama bir amaç olarak değil. Daha büyük bir şeye, basit zevkin ötesine adanmış bir hayatın ödülü olarak gelir.